Efendim bugün kameralarımızı Çanakkale Lapseki'ye çevirdik. Burada Büyük Çamlık Aile Çay Bahçesi'ne konuk olduk. Yanında çok değerli bir işletme sahibi bulunuyor. Furkan Korkmaz Beyefendi ile sohbetimizi gerçekleştireceğiz. Merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz. Sizi ve ekibinizi gördük, daha iyi olduk efendim. Öncelikle sizi kısaca tanıyabilir miyiz? Furkan Bey kimdir?
Furkan Korkmaz, e, aslen buralıyım. Çanakkale Lapsekiliyim.
Hı hı.
Doğma büyüme İstanbulluyum.
Hı hı.
E, babam öğretmen. Daha sonra onlar emekli oldular, buraya yerleştiler. Biz İstanbul'da kaldık. Ya masalarımızda e, burası zaten bir e, çay bahçesi. Hem e, ailelerimiz gelip oturup çaylarını içebiliyorlar. E, akşam e, hani biraz kafa dağıtayım demek isteyen müşterilerimiz olursa onlara da hani yemek tercihlerimiz de e, mevcut.
Hı hı.
İşte kırmızı etimiz, beyaz etimiz, balık çeşitlerimiz vesaire. Hı. Akşam güzel bir vakit geçirebiliyor. İsteyen normal ailecek gelip çayın çorbasını içebiliyor. E,
Evet, şimdi e, menü aslında baktığımızda geniş. Kırmızı etinden tutun da beyaz etine kadar, balık lezzetlerine kadar her şeyi sunabiliyorsunuz.
evet.
En çok istenen lezzet hangisi olmuş oluyor? Şefin spesiyeli nedir efendim?
Valla aslında şöyle söyleyeyim, bizim burada şu anda en çok tercih edilen yaz aylarında e, deniz kenarında insanların e, kahvaltısı, e, serpme kahvaltılarımız hafta sonları.
Hı hı.
E, evet, aynen buradan köy ürünlerimizden, e, ya normal köy ürünlerimizden e, yumurtasından sütüne, peynirinden zeytinine, işte reçelinden balına kadar tamamıyla doğal, e, burada yetiştirilmiş.
Yöresel mi olmuş oluyor efendim kahvaltılar? Neler vardır köy ürünlerinde? Tamamıyla doğal. Hı hı.
Burada da işte insanların e, hizmetine, müşterilerimizin hizmetine sunuyoruz.